Enteresan. Daha birkaç ay olmasına rağmen Yaman sanki yıllardır yan evde yaşıyormuş gibi geliyor bana.
Tam 9 ay oldu babacığım.
Nasıl sahipleniyor?
Ya sahi de üstelik biliyor musun? Yalan dolan değil. Gerçekten ailesi oldu Mertler.
Evet. Sana bir şey söyleyeyim mi? Yaman'la arkadaşlık ettiğin için içim çok rahat. Yani Orkun'la olduğunda.
<laughs> Ya canım babacığım benim. Oo, bir tanem.
Kızım, canım.
Bir tanem. Ben de öyle hissediyorum. Babacığım. Şu dükkana bak.
Menüyü hazırlamam aylar sürdü. Her şeyi tek başıma tek tek seçtim, organize ettim. Pardon, izninizle. Bir Sude Beylice prodüksiyonudur.
Sude, sana inanamıyorum.
Evet, gündem karışıktı, görüşemedik. Açılış ertesinde iyi olacağını düşündüm.
Ay anneciğim üstelik ne kadar güzel bir kalabalık var.
İlk günden böyle bir kalabalık beklemiyorduk. Buna hazır mıyız?
İnsan kaynaklarından gelen yeni mutfak personeliyle hemen başlattım.
Garsonlar?
Şirkette görüşmeler sürüyor. Bugün yeni elemanlar geldi. Bakalım. Deneyip göreceğiz.
Ben de yardım ederim.
Saçmalama canım. Gel sen benim arkadaşlarımla tanış.
Kenan imdat, şu dükkanın haline bak. Buyurun.
Şahane görünüyor ya.
Değil mi? Annem sürpriz yapmış. Ha, ben sizi görmedim. Nasılsın?
Kenan, ben de seni arayacaktım. Hemen üzerini değiştir, dışarıya çık lütfen.
Evet Faruk Bey, ben de sizinle bir şey görüşecektim ama.
Çok mu acil? Şu an hiç sırası değil.
Yok tabii, bekleyebilir.
İyi tamam o zaman. Bu arada dışarı çıkmışken otoparkla da ilgilen. Orası da karıştı.
Tamam, ben ilgilenirim, siz merak etmeyin.
Bence bundan denemelisin, süper gözüküyor.
Her şey süper gerçekten.
Bu mekan oldu yani, ben sana söyleyeyim.
Evet. Olaylı açılıştan sonra millet meraktan da gelir. Bir süre böyle bence.
Birazdan var ya, aşçının ellerini öpmeyeceğim, yalayacağım.
Ay patladım nokta net yani.
Ya Mert toparlanamadım daha.
Yok ya, helak oldu çocuk bütün gün. Ha, avurtları içine kaçtı resmen.
O da çok hassasmış ya. Ya cenazeden korkar, karanlıktan korkar. Ya bir şey olsa adamın bağırsaklarını vuruyor hemen.
Pardon canım ama senin de pat diye gelip babanı cinayetten tutuklasalar senin de gözyaşların kulaklarından çıkar böyle.
Pardon canım, şunları da alabilir misin?
Ya ben de bir soda alabilir miyim sana zahmet? Sağ ol ya.
Selim abiyle bir şeyler yiyeceğiz, abim de bizimle.
Ay mesajın kimden geldiği nasıl belli oluyor ya? <laughs> Yaman'dan mı?
Selim abi ve abisiyle birlikte yemektelermiş.
Ne?
Ne ya, yok bir şey. Bugün babam Yaman'la ilgili çok güzel şeyler söyledi. Ya gerçekten Yaman ne kadar sahipleniyor çevresindeki herkesi, değil mi?
Ya.
Sizin 6. ay kutlamanız ne oldu peki?
Sen nereden biliyorsun ya?
Bu gizli bir bilgi miydi ki?
Biz de biliyoruz.
Yok da yani siz böyle bizim yokluğumuzda bizden mi bahsediyorsunuz?
Bazen.
Biz bile arkadaşlarımla sizden bahsediyoruz genelde.
Beren?
Ne yapayım abla, malzeme bol.
Ama haklılar şimdi. Ha, bir gün kaçırılırsın, bir gün tehdit mesajları alırsın.
Ay sapığını saymıyorum bile.
Ay psikopat tam.
Ya öyle demeyin lütfen. Yani Tan hasta, şizofren. Ne yapsın ki çocuk, elinde değil.
Biz hesabı alabilir miyiz ya?
Hayır, hayır, hayır. Hesap yok. Sakın saçmalamayın, hesap falan olmaz.
Ay alıştırma bunları be. Ondan sonra böyle tırnaklarıyla yapışacaklar üstüne.
Aa, aşk olsun ya. Aşk olsun. Burası bizim yerimiz. İstediğiniz zaman kalkabiliriz.
Abi biz bir an önce kalkalım bence. Çünkü sizin çevreniz geniş, duyan gelir.